Azıcık sabır Ölmez Hasan. Az sonra bu tiyatro sona erecek.
Ne diyorsun lan? Senin o gavur oyuncakların bana yemez oğlum. Af kağıdı gelmedi sürece konuşmam. Bu da burada böyle biline.
Şimdi anlarız. Ha, işte siparişimiz de geldi.
Oğlum. Kemal'im.
Paşam, bir husus var.
Nedir?
Hasan Basri'nin kardeşi Mehmet. Bizi sorarmış sağda solda.
Ne sebeple?
Mücadeleye katılmak için. Söyleyeyim savsınlar.
Dur dur. Bir araştır bakalım nerelere girer çıkarmış. Belki bir faydası dokunur.
Ölmez Hasan ne olacak?
İcabına bakılacak.
Komutan. Söyle çocuğumu bıraksınlar. Bir daha söylemeyeceğim.
Eğer konuşursan oğluna zarar gelmez Ölmez.
Gördüğünüz hemen nasıl da kolay çözüldü. Akıl alır gibi değil. Aile, bu Türklerin aile düşkünlüğü. Başlıyoruz o halde, ha? Konuşmayı düşünüyorsun Hasan. Bize söyleyeceğin, anlatacağın bir şey var mı?
Var. Hepinizi öldüreceğim. Ben de hepinizi. Yapma! Konuşacağım!
İşte gördünüz değil mi? Dağ gibi adam nasıl da çözüldü. Kumandan Vasili'ye haber edin Teğmen.
Ee neden geldik buraya? Demeyeceğim mi bir şey?
Evet. Şimdi bir sandala biniyorsun, tamam mı? Şuradaki gemiyi görüyor musun? O gemiye gidiyorsun ve diyorsun ki ben İvan'la görüşmek istiyorum. Tamam mı? Bu ismi unutma. İvan. Hadi aslanım.
Sen kendin niye gitmiyorsun?
Beni deniz tutuyor. Hiç sevmiyorum biliyor musun? Hadi aslanım. Şu pusulayı al, onlara ver ve cevabını almadan da gelme. Tamam mı? Hadi. Hadi.
Bak Hasan, çözdüm oğlunu. Ha? Kılına bir zarar gelmedi çocuğun. Birazdan kumandan burada olduğunda işbirliği yap ki aynı iyi niyeti senden de görelim. Yoksa bir dahaki sefere kabloları bağlamayı unutma.
Nasıl isterseniz öyle olsun.
Çocuğu benim odama götürün.
Çocuk benim nezaretimde albay.
Çocuğu benim odama götürün dedim.
Babamla iki kelam edebilir miyim?
Şimdi sırası değil oğlum, hadi.
Komutan. Konuşunca nasıl olsa öldüreceksin. Bırak da oğlumla iki kelam edeyim.
Ne dersiniz albayım?
Bu adam bir manga askerimizi öldürdü. Suçu sabit. Cezası belli, siz bilirsiniz.
Peki. Konuşun bakalım.
Gözünüzü üzerlerinden ayırmayın o vakit. Ben kumandan Vasili'yi karşılamaya gidiyorum.
Konuşacak demek.
Stavros işinin ehli çıktı.
Bakalım neler anlatacak Ölmez Hasan'ımız.
Kumandan.
Silahları bulmaya hazır mısınız albay?
Sizi tebrik ederim. Ölmez Hasan'ın bir oğlu olduğu kimsenin aklına gelmezdi.
Stavros işinin ehlidir demiştim sana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.